Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Şila. Bugün arkadaşlar C S G O oynayacağım. Daha önceden bir tane videosunu çekmiştim. Çok beğendiniz. Ee, kırk bin tane beğeni vardı. İnanılmaz ee, sevindim. Bu videoda arkadaşlar elli bin beğeni gelirse artık düzenli olarak C S G O oynayacağım ve C S G O'yu seri haline getireceğim. Neden düzenli olarak diyorum? Çünkü oyunu herkes çok iyi oynuyor. Ee, yani çok fazla. Haftada en azından on on beş saat oynamak lazım. Zaman harcamak gerekiyor arkadaşlar. O yüzden sizin yorum ve beğenilerinize göre oynayacağım. Ayrıca diğer videolarda e, skin almak istiyorum silahlarımı arkadaşlar. K-, silahları rengarenk yapacağım. Tabii ki İninal kartımla alacağım arkadaşlar. Alışverişlerimde özellikle oyunlarda İninal kartımı kullanıyorum. İninal kart nedir bilmeyenler için söyleyeyim. İninal kart her yerde geçen ön ödemeli bir alışveriş kartı arkadaşlar. Borcu faiz yok. Ne kadar içine para yüklerseniz o kadar harcıyorsunuz. Bu yüzden gayet güzel bir kart arkadaşlar. Ee, diğer taraftan İninal kartın bu videoya özel arkadaşlar. Ee, güzel de bir e, kampanyası var size özel. E, otuz Nisan'a kadar İninal kartınızdan e, farklı bir İninal karta e, para gönderirseniz eğer, tabii ki e, açıklama kısmına oyun e, boşluk delisi yazmanız gerekiyor. İninal cüzdan uygulaması üzerinden e, gönderirseniz yüz kişi arkadaşlar on T L İninal size hediye edecek. E, bu on T L e, Mayıs ayının ilk haftası e, para gönderdiğiniz İninal kartınızın e, hesabına yatacak. E, isterseniz bir T L, isterseniz daha farklı bir ücret. Ne kadar yatırırsanız yatırın. Bunun bir sınırı yok. E, İninal cüzdan uygulamasında bilmiyorsanız eğer videonun açıklama kısmına iOS ve Android linklerini koyarım arkadaşlar. Oradan cüzdan uygulamasını indirebilirsiniz. İninal cüzdan uygulamasından e, çok rahatlıkla farklı bir İninal karta para gönderebiliyorsunuz. E, ayrıca İninal cüzdan uygulamasında İninal kartınız yoksa adresinize e, ücretsiz bir şekilde İninal kart da gönderebiliyorsunuz. İninal kart e, birçok satış noktası var. O satış noktalarını şu anda ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Migros'larda vesaire bayağı bir yerde var. Ee, ayrıca detaylı bilgi için de videonun açıklama kısmında arkadaşlar ininal nokta com'un linkini koydum. Oraya girerek detaylı bilgi de alabilirsiniz. Maç başlıyor arkadaşlar. Hazırsak hazır mıyız? Rakiplerimizi vurdukça e, yeni silahlar açılacak. Wow, wow, wow. Türk oyuncular da var. Bakalım oynayabilecek miyiz? Öl lan artık. Şimdi kimler var bakalım burada. Ne yapıyorsun lan orada?
Ya oğlum birincisi birisini vursam ikincisini vuramıyorum. Şu silah biraz iyileşsin de kaydıraktan kayalım. Yani. Kaydıraktan kayanzi. Safe House en çok sevilen bölümlerden biri. Ne yapıyor lan? Bak şimdi buradan gelecek biri. Hissediyorum. Bir daha gelecek. Çekilirseniz biz de oynarız. Şimdi buradan gelecekler. Ah! Gelemediler. Simay kuzu! Simay kız ne yapıyorsun? Simay alırım seni. Alırım da sağlığımı bırakmadın. Ben bu sağlıkla ölürüm. Bu akşam ölürüm. Beni kimse tutamaz. Sen bile tutamazsın. Kopuk uçurtma geziyorum vallahi. Yukarıdalar. Şimdi çıkarsam öleceğim. Arkadaş sağlığım yok. on iki sağlıkla bu kadar gezebilmek yani... Yani seksen sekiz vurduk da yapacak bir şey yok. Gel la tamamlayayım. Lan! Neyse. Vuracağım oğlum size. Vuracağım. Oo, ikişer ikişer alanzi. Ah! Yedim bıçak yedim lan. Ulan Simay bulacağım seni. Bıçak yiyince bir tane geri düşüyorduk galiba. Ya Call of Duty'de de vardı bu. Ee, Gun Game arkadaşlar. Yani vurdukça silahlar iyileşiyor işte. Burada birim vardı. Mutfakta birim var. Yani yani. Lan. Keşke bıçaklasaydım da. Kıyamıyorum işte, kıyamıyorum. Huca. Ne yapıyorsun lan orada köşede? Oha. Lan! Lan! Leş serisi dört yaptık ama. Bu kadarmış. Adamda bir şey yok. Oha be! Ev bir artı bir. sekiz kişi nasıl girdiniz? Ev sahibine söyleyeceğim. Lan! Lan! Oğlum! Çatır çatır üstüme bıçakla koşuyorlar. Ya oğlum yapmayın. Bütün duvarı delik deşik ettik işte ya. Yok abicim ben gelmem. Geldim. Sen bir. Sen iki.
Oha. Bu da şey, bilmeyen sniper'ı. <laughs> Ne, ne sniper deniyordu buna ya? Saptrik sniper'ı. Oha lan, ikiniz birden niye geldiniz? Woo! Coştu oğlum buralar. Sakin. Sakin. Öldü artık. Geç ölmüyorlar mı ya? Şey, C S'nin olayı da bu zaten. Dur bakalım, dalalım oraya. Allah. Dalmayalım. Gel la. Yo! Adam uçarak geldi çocuk. Hadi dostum. Disco disco partizania. Neredesiniz siz? elli üç mü vurdum sadece? Ayıp ediyorsun oyun. Bence daha iyi vurmuştum. Da elimizde su tabancası var. Ne yapacağız ki? Harbi su tabancasıyla oynuyorum. Ha şöyle ya. Bu solla atıyordu galiba, değil mi? Lan bırak, o benim de dibimde doğdu. Hadi be! Simay tebrikler dostum. Kazanan birinci. Bakalım biz kaçıncı olmuşuz. Ben de karşı takımın birincisiyim. yirmi dokuza yirmi bir. Güzel maçtı. Bir maç daha yapalım arkadaşlar. Silah yarışında kapışalım. Isınıyor muyuz? Ben bıçağımı bile eğiliyorum. Bıçağımı bile eğiliyorum. Şimdi yakacağım hepinizi.
Bir saniye sonra başlıyormuş. Oy Simaycı, bu sefer bendensin dostum. Başka Türk yok mu ya? Sasa. Sasa. Bu haritayı bilmiyorum. Zaten arkadaşlar beşinci seviye falanım oyunda. İlk videodan sonra oynamadım. Abi dostum. Ben seni burada bulurum dediydim kendi içimden ama. Kendi içimden dedim. Lan! İki kişi gelmeyin Kamil! Ne arıyor burada ya? Oğlum sen yürek mi yedin? Seni tanımak istiyorum yiğidim. Ara beni mutlaka. Tamam mı? Beni ara. Allah. Ya hayalet gibisin. Seni tanımak istiyorum yiğidim. Choms. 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 O da sende. Aferin. Çapraz ateş yaptık. Oo! Ne yaptın dostum? Kimdi o? Zertus. Hop. Ne oluyor la? Ne yapıyorsun oğlum sen burada? Ölmedi ya la. Başkasını. <laughs> Kime dokunsam ölüyor. Nasıl biliyorum geleceğini? Nasıl biliyorum geleceklerini? Oğlum siz ne arıyorsunuz burada? Ne arıyorsunuz la? Şöyle biraz zoom yapalım ya. Hiç zoom yapmıyoruz. La oğlum kendimi siper ettim sana. Siper ettim sana kendimi. Bunun kaç mermisi var? İki, iki mermili gibi duruyor. Yanlışsam söyleyin. Geçin la. Vuracağım şuradan birinizi. Oha, adamlar öbür tarafta ki.
Benim yukarı çıkmam lazım. Lan ben vurdum, başkası düşürdü. Allah. Arkanı dönme ya. Neo Sparks'ta arkanı dönme. Ah be dostum, fena kızdım ya. Fena kızdım ya. Ya şu oyunu oynarken deli heyecanlanıyorum. Klasik her oyunda olduğu gibi. Uuu. Oğlum sniper en yapamadığım şey. Ben neresinden vurdum onu bilmiyorum ama ölmedi. Demek ki oradan ölmüyormuş. Koşun lan. Ben hareket etmeyeceğim, burada sabit duruyorum. Bak bak, iğne deliğinden vuracağım onu. Hadi be, vurdum da öldük. Evet, şimdi Saftirik Sniper'ınla oynayacağız. Güzel. Şunu tek tek sıkmak lazım. Çok dağıtıyor. Oh! Oh! Lan! Nasıl iş ya? Öl artık diyecektim, öldü. Arkadaşı imdadına yetişti. Ops, I did it again. Britney Spears. Britney Spears'ın kardeşi. Hadi be, kararını değiştirme Tamer. Bir tarafa sıkacaksan sık. Yoksa Kamil geliyor ya. Tak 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 tak. Brother, ne haber dostum? Nerede bunlar be? Bayağı coştular ha. Oo! Bıçağımı verin. Bıçağımı verin, altın bıçağım, kazanacağım. Kazanacağım altın bıçağımı. Gel la gel. Oğlum! Ne biçim sıkıyorsunuz? Bıçağım.
Ya ben çekecektim bıçağı, altın bıçakla kaldım. <laughs> Güzeldi ya. Kaça kaç oynamışız? yirmi beşe on dokuz güzel. Emre yine kazanan biz olduk. Güzeldi. Güzel bir maçtı arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelelim. Süper. Arkadaşlar şu anda ekranda ilk çektiğim C S G O videosunu görmektesiniz. Tıklayarak izlemeye devam edebilirsiniz. Ayrıca videonun başında anlattığım İninal Kart kampanyasına katılmayı unutmayın derim. Detaylar için videonun açıklama kısmına bakabilirsiniz. Ayrıca ininal nokta com'a da girebilirsiniz arkadaşlar İninal Kart için. Farklı oyunlarda, farklı videolarda da görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın.